Efendim, bu Allah'tan tüm kanser hastalarına ben acil şifalar diliyorum.
Ekranda. Amin.
Kolay bir hastalık değil. Şunu söylüyorum, kemoterapi ve radyoterapi alanlar. Üç tane, yani kemoterapi aldıktan sonra e, seans, işte genelde yirmi bir günde bir veriyorlar, üç haftada bir. Ne yapıyorlar? Üçüncü günü aldıktan üç gün sonra bir kan tahlili yapılıyor. Lökositlere bakılıyor. Trombozit, yani diğer adı onun plateletlerdir. Plateletlere bakılıyor. Bir de hemoglobine bakılıyor. Eğer hemoglobin on ikinin altına düşüyorsa anemi neden oluyor. Lökositleri düşüyor. Orada adı N A ile başlayan bir iğne vuruyorlar lökositi yükseltmek için. Ee, diğeri de trombozit. Şimdi bakın efendim. Kereviz dedim ya, Ya Rabbi ya Resulallah ne büyüksün sen. Bu kerevizde öyle moleküler yapılar var ki böyle saldıracak ama gücü yok, arkada askerleri yok. O askerleri fonksiyonel kılan işte burada hem lökositi hem hemoglobini hem de düşük olan tromboziti yani plateletleri yükseltmek için ıspanağa ihtiyaç var. iki yüz elli gram kereviz doğrayacaksınız ince ince, yarım litre suda veya iki bardak suda bunu on dakika kaynatacaksınız. onuncu dakikadan sonra yüz elli iki yüz gram taze yeşil ıspanağı ilave edip karıştıracaksınız. Ağzını kapatacaksınız. beş dakikada öyle haşlıyorsunuz. Ne olur? Bunun ılıdıktan sonra suyunu için. Bunu yirmi bir gün uygulayın.
yirmi bir gün.
Bak o lökosit, düşük olan lökosit, trombozit, şu bu. Şimdi antiparantez bir şey söylüyorum. Bebeklerine altıncı aydan sonra işte mamalarda efendim ıspanak faydalı, içinde demir var. Küllün yalan. O ıspanağın içinde öyle bir demir çok fazla yüksek değil. Aksine tek başına demiri tük-, e, ıspanağı tüketirseniz vücudunuz demir atar. Ispanaktaki demiri de almaz. Küllün yalan o. Ha, şimdi bebekler benim için çok önemli. Bakın, çocuklarınıza da ıspanağı yedirirken, yetişkin çocuklarınız on beş on altı yaşında, ıspanak geniş yapraklı bir sebze olduğu için ve topraktan da nitratı çok fazla alır. Ispanakta nitrat çok yüksektir ve nitrat da hele hele bebekler için çok sağlıksızdır. Alerjiyi tetikler, astımı tetikler, başka işte bazı bakterilerin nitroz amin üretmesinde çok etkilidir. Bu da bağırsak kanserini tetikler. Yüksek nitrat sağlıklı bir şey değildir. Ha, burada ne yapacaksınız? Böyle bir şeyde yani ıspanak yemeğini mi yapacaksınız? Ne olur kaynar suyun içine şöyle bir daldırın, çıkartın. Nitratı suyun içinde kalır. O suyu atın.
Evet, nitrat çok önemli. Çocuklarınıza, hele hele bebekler, daha onların solunum fonksiyonları gelişmedi Hüseyin Bey. Yani bebeklere bir şeyi önerirken çok dikkat etmeniz lazım. Zaten ben on iki yaşına gelmeden de çocuklara hiçbir şey önermiyorum.
De defalarca söylüyorum.
Bebeklerinizin sağlığı çok önemlidir. Pediatri uzmanınıza, yani çocuk doktorunuza sormadan bebeklerinizi kafanıza göre beslemeyin. Ağzına bal veriyorlar mesela. İşte yapmayın. Bebeklerde kabızlık yapar. Yapabileceğiniz en büyük hatadır bal. Evet.
on altı yaşındayım. Polikistik over hastalığım var.
Ah canım.
Vücudumda sivilce çıkıyor. Ne kürü önerirsiniz hocam demiş Merve Hanım.
Ha, şimdi bakın. on altı yaşında efendim polikistik over, yumurtalık kisti. Yapacağı şey soğan kürü. Soğan kürü zaten bu soğan kürünü de bu polikistik overe karşı ben geliştirdim. on beş on altı yaşındaki çocuklar, genç kızlarda tabii ki bu yumurtalıklarında kist var. Adet düzensizliği yapıyor, çene kısmında mercimek büyüklüğünde iltihabı dışarı akmayan işte e, sivilceler gelişebiliyor, lipom gibi. E, ne olacak burada efendim? Bunun iki tane ilacı var, doktorları bunu veriyorlar, ben o işe karışmıyorum. Ya ismi Y harfiyle başlıyor, içinde bir de S harfi var veyahut da ikinci bir örneği var ilacın, farklı bir ilacın adında D var, bir de e, işte e, bir de rakam geçiyor sonunda. Bakın şimdi özellikle bu Y ile başlayanı kullandırtırıyorlar, adet düzenli olsun diye, işte bu şekilde polikistik over yok olur deniyor. Genç kızlar bunu bir yıl, bir buçuk yıl kullandıktan sonra bıraktıklarında bir bakıyorsunuz tüylenme başlıyor. Efendim soğan kürü. Siz şunu üç dört kere uygulayın. Her adet bitiminden iki gün sonra başlayın on beş gün. Efendim kızım üç ayda bir görüyor. Tamam, hiç problem değil. Hemen başlayın. Adet başlayınca da, adeti başladığında üçüncü gününde de soğan kürünü kessin. Tekrar başlasın. Bittikten e, adet bitiminden iki gün sonra tekrar on beş gün.
Bir sonra suyun içine dörde bölüp atıyoruz ve kaç dakika kaynatıyoruz?
Evet.
beş dakika kaynatıyoruz.
Bir buçuk e, bardak suda beş dakika evelallah, kurban olduğum Allah. Yani biz hiçbir şeyi sebepsiz yaratmadık. Yarattığımız her şey bir sebep üzerine yaratılmıştır diyor. Süs olsun diye de yaratmadım, eğlence olsun diye de yaratmadım diyor. Saad suresi otuz sekizinci suredir. seksen sekiz ayettir o. Eğer eğlence olsun diye yaratsaydık bunu katımızda yapardık, indirmezdik diyor. Enzelna. Evet.